Bugünkü galibiyeti tüm Zonguldak halkına armağan ediyoruz. Gerçekten ihtiyacımız olan bir galibiyetti. beş gollü olması tabii ki hepimizi mutlu etti. Buradan sizin huzurunuzda da birazdan soyunma odasına da gireceğiz. Tüm topçularımızı, teknik heyetimizi tebrik ediyorum. İyi ki varlar. Ayaklarına sağlık, emeklerine sağlık.
Zonguldakspor F K Başkanı Harun Demir, Bulancak galibiyeti sonrasında önemli açıklamalarda bulundu. Sezon başından bugüne sözler verildiğini ve sözlerin tutulmaması halinde perşembe akşamı yönetimle birlikte istifa edeceklerini vurgulayan Demir, bugün güzel şeyler oldu. Halkımıza güzel bir gün yaşattık. Her güzel şeyin kötü tarafları var. Sezon başından bugüne bizlere verilen sözler vardı. Can Güven hocamıza da futbolcularımıza da her zaman güvendik. Biz yönetim kurulu olarak perşembe akşamına kadar S T K'lar, vali, belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Verilen sözler yerine getirilmezse yönetim kurulu ile beraber istifa edeceğiz ve üyeliklerden de çıkacağız. Ondan sonra olacakları beraber göreceğiz. Bu bir tehdit değil. Zonguldakspor babamızın malı değil. Halkın takımı. Yarın başkaları olur veya olmaz bilemeyiz. Şunun bilinmesini istiyoruz. Taşıma suyuyla değirmen dönmez. Valilik, belediye şunu yapamaz deniliyor. Türkiye'de örnekleri var. Ereğli Belediyespor'a baktığımızda yardım yok gibi görünüyor ancak yardım olmadan bu işler olmaz. Bugün bir deplasman dört yüz bin T L. Destek olmadan altından kalkılamaz. Biz ağlamak için buraya gelmedik. Verilen sözlerin yerine getirilmemesinden dolayı açıklama yapıyorum. Herkes ne söz verdi biliyor. Galibiyeti halkımıza armağan ediyoruz dedi.
Şimdi evet, bugün güzel şeyler oldu. Halkımıza güzel bir gün yaşattık. Daha önce de bahsettiğim gibi işte çoluğumuzla çocuğumuzla maçlara gelip hepsine heyecan dolu bir gün yaşatmak istiyoruz her zamanki gibi. Bugün de öyle oldu. Gerçekten bugün burada olanların hepsine tekrardan teşekkür ediyorum. Tabii her güzel şeyin bir de kötü tarafları olabiliyor. Şöyle açıklamak istiyorum. Sezon başından beri bize verilen sözler var. Bu sözler, işte bunların saçma sapan size verilen sözler neydi, kim yerine getirmedi gibi sorularla aslında çok da muhatap olmak istemiyoruz. Şöyle bir karar aldık dün akşam yönetim kuruluyla beraber. Bugün yensek de yenilsek de ama yeneceğimizden hiç şüphemiz yoktu. Çünkü Can Güven hocamızı da biliyoruz, oyuncularımızın kalitesini de biliyoruz. Yani bugün kötü bir durum olsaydı da bu açıklamamız olacaktı ama yenerek yapılmak da güzel. Biz yönetim kurulu olarak Perşembe gününe kadar, Perşembe günü akşama kadar Zonguldak'taki tüm S T K'lar, belediye başkanımız ve vali beyi ziyaret edeceğiz. Eğer verilen sözler yerine getirilmez ise yönetim kuruluyla beraber Perşembe günü akşam istifa edeceğiz. Zonguldakspor üyeliğinden de çıkacağız. Ondan sonra olacakları hep beraber göreceğiz. Bu bir tehdit değil. Yani Zonguldak benim babamın ya da yönetim kurulundaki olanların hiçbirinin babasının malı değil. Halkın takımı. Bugün biz varız, yarın başkaları olur veya olmaz, onu tam bilemiyorum.
Ama şunun bilinmesini istiyoruz. Taşıma suyla değirmen dönmüyor. Ha, bize şunu diyebilirler. Hani buradan çok kişiyi de zan altında bırakmak istemiyorum. Ya belediye işte şöyle yapamaz. Atıyorum hani valilik şöyle yapamaz, böyle yapamaz. Ya bunun örnekleri Türkiye'de var. Bugün bakıyorsunuz resmi plakalı arabalarla otobüsler geliyor. Belediye otobüsünü tahsis etmiş. Allah'a şükür bizim otobüsümüz var. Otobüse ihtiyacımız yok ama yani olmaz diye bir şey yok. Yine bir örneğimiz var. Ereğli Belediyespor. Baktığınızda belediyeden herhangi bir yardım yok gibi görünüyor. Ama yardım yok diye bir şey yok. Belediye yardım olmadan bir deplasmana bile gitme şansı yok. Bugün bir deplasman, geçen hafta bir Çayeli deplasmanı, uçağıydı, şeydi, gittisi, geldisi bilmem nesi dört yüz bin lira gibi bir rakam. Yani bunlar altından kalkılabilir, destek olmadan olacak işler değil. Ha, biz ağlamıyoruz bu arada. Biz ağlama için buralara gelmedik. Ama biz e, verilen sözlerin yerine getirilmemesinden dolayı bu açıklamayı yapıyoruz. Dediğim gibi Perşembe günü akşama kadar bütün görüşmeleri yapacağız. Ama menfi müsbet değil artık. Yani canlı olarak gereken destek, herkes kim ne söz verdiğini biliyor. İsim olarak açıklamayacağım. Ama şunu çok net söyleyebilirim size. Ee, hani bunu bir blöf, bunu bir şey olarak kimse algılamasın. Çok net olarak yönetim kurulu olarak verilen sözler yerine getirilmez ise Perşembe günü akşam biz yönetim kurulu olarak istifa ediyoruz. Dediğim gibi Zonguldakspor üyeliğinden dahil çıkacağız. Bunu istemeyerek yapacağız ama yapacak bir şey yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugünkü maçı da, bol gollü maçı da Zonguldak halkına armağan ediyorum. Hepinizi seviyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum. Pazar günümüz güzel geçecek artık.